Merhaba. Bugün sizinle beyinden bahsetmek istiyoruz. Elbette ben bir tıp doktoru değilim ya da bir psikiyatrist değilim, bir nörolog değilim ama beyinden alarak konuyu ergene taşımak istiyorum. Yani gence taşımak istiyorum. Şöyle ki aşağı yukarı 900 gramlık bir organdan bahsediyoruz beyinden bahsederken ve neredeyse %2 ila 10 arasındaki bir kullanımından bahsediyoruz. Ve öyle bir organdan bahsediyoruz ki anne karnında işte karaciğerimizdir, midemizdir, bağırsaklarımızdır gelişimini tamamlamış bir şekilde dünyaya gelirken beyin dediğimiz bu organ gelişimini bazen 20'li yaşlara kadar sürdürebiliyor, bazen biraz geçebiliyor bile. Hem de özellikle beynimizin hangi bölümü gelişimini ta 20'li yaşlar sonrasına kadar uzatıyor biliyor musunuz? Beynin ön kısmı duygularımızı, davranışlarımızı, dürtülerimizi kontrol ettiğini anlattıkları kısmı beynimizin. Nereye bağlayacağım? Elbette ki derdim size beyni anlatmak değil. Fakat bir bireyin gelişim safhasında kendini kontrol edebilme kapasitesini edinme, dürtülerini kontrol edebilme, dürtülerini kontrol ederken duygularını da kontrol etme safhalarından bahsedeceğim. Mesela yeni doğmuş bir bebek esasında ağladığı zaman, tuvaleti geldiği zaman, bir şey istediği zaman ağlar. Öfkelendiğinde de ağlar ve çığlık atar. Çok mutlu olduğunda da ağlar ya da işte yüksek sesler çıkarır. Bazen siz onu ağlamaya benzetirsiniz. Fakat biz büyüdükçe acıktığımız için ağlamayız. Ya da ne bileyim çok yorulduğumuz için çığlık atmayız. Ya da tuvalet ihtiyacımız var diye çığlık atarak etrafımıza bunu belli etmeyiz. Çok öfkelendiğimizde kendimizi kontrol edebiliriz. Standart bir öfkeden bahsediyorum. Normal duygu durumumdan bahsediyorum. İşte bütün bunlar beynin ön kısmında, onlar prefrontal beyin diyorlar. Bakın söylemeyi bile beceremiyorum. Çünkü psikiyatrist değilim dedim size.
İşte bu noktada o gelişim gösterdikçe biz dürtülerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı kontrol edebilmeye başlıyoruz. Peki bu bilgi sizin ne işinize yarayacak? Şu işinize yarayacak. Örneğin 13, 14, 15, 16, 17 yaşındaki bir gencin ona süratli bir araba verdiğiniz zaman sürat yapması ve bu arabanın sürat kabiliyeti var. Benim de araba sürme kabiliyetim var. Bu yüzden ben bu sürati yapabilirim der. Ama ben ne derim? Eğer sürat yaparsam kaza yapabilirim. O yüzden bu arabanın sürat kabiliyeti var ama sürat yapmamalıyım. Bu gerekli bir şey değil. Kararını verebilirim, muhakemesini yapabilirim. Genç bunu yapamaz. Ergen bunu yapamaz. Yapamama nedeni muhakeme kabiliyetinin henüz gelişmemiş olmasından ve beynin onun dürtülerini ve duygularını kontrol eden bölümünün yeterli görevini yerine getiremiyor olmasındandır. Adeta benim kafamda bir yetişkin olarak, gençlik ve ergenlik sürecini atlatmış bir birey olarak beynimi kontrol eden, beni kontrol eden kendi polisim var. Onunki henüz yok. Doğmamış ya da yeterince gelişmemiş gibi de düşünebilirsiniz bunu. Peki bunları niye anlatıyorum size? Benim ergenlikte ciddi problemler yaşadığım çocuklarım var ya da çocuğum var. Sözümü dinletemiyorum. Hiç mi kabul etmiyor. Söylediğim doğruları görmezden geliyor. İşte arabasını verdiğim zaman sürat yapıyor. Bağımlılık geliştiren bir takım maddelere yönelebiliyor. Sigara kullanmaya başlayabiliyor. Korkuyorum belki alkole başlayacak diye gibi kaygıları var ergen ebeveynlerinin. Delikanlı deriz. Hatta toplum arasında da şöyle deriz. Olgunlaştıkça bunlar geçecektir. Olgunlaştıkça bunların geçme sebebi beynin gelişim evrelerini tamamlaması ve bu gelişim evrelerinin tamamlanması sonucunda ihtiyaç duyduğu yaşamını sürdürebilmesi, sosyal zekasının belli bir kapasiteye ermesi, duygusal zekasının da belli bir kapasiteye ermesi, beyninin gerekli gelişimini tamamlamasının ardından da hayata adapte olabilmesi, kendi yaşamını idame ettirirken delikanlı gibi davranmamasını beraberinde getiriyor. Ama inanılmaz yıldırıcı, o generation gap'tan ya da nesil boşluğundan kaynaklanan yıldırıcı ilişkiler ortaya çıkabiliyor ergenlerle ebeveynleri arasında. Buradan nereye gideceğim? Tabii ki bağımlılıklara gideceğim.
Yapılan incelemeler gösteriyor ki sevgili dostlar, bağımlılık yaratan maddeler, davranışlar, bilişlerle ilgili ilk irtibat ergen olunan dönemde başlıyor. Çünkü deneme ve yanılma. Çünkü bunun ne olduğunu merak etme ve bundan kaynaklanan herhangi bir olumsuzluğun onda yaratacağı kötü bir durumu muhakeme edemediği bir yaştır bu yaşlar. Genel olarak dünya ortalamasına baktığınız zaman bunun 15-16 yaş civarı olduğunu görürsünüz şaşırtıcı bir şekilde. Evet, diyorlar ki 13-14 yaşa indi diyorlar ki ilköğretim seviyesine indi bağımlılık yaratan maddelerle tanışıklık. Ama genel olarak dünyadaki araştırmalar halen daha büyük yoğunluğun 14-16 yaş arasındaki yaş grubunda bağımlılık yaratan maddelerle özellikle ilk tanışma devreleri olduğunu söylüyorlar. Neden? Çünkü beden ve birey o yaşta hazzı arıyor, zevki arıyor. Yapılan araştırmalar yemek yerken bir haz alındığını, evet. Başka araştırmalar cinsellik yaşarken de bir haz alındığını söylüyor. Sosyalleşirken bir haz aldığımızı söylüyor. Ve biz yaşantımız içerisinde dinlenme, hobi, keyif alma, zorunlulukların olmadığı zamanlarda yaşantımızı sürdürmekle ilgili neyle zaman geçireceğimizi, o haz ihtiyacımızı nereden karşılayacağımızı esasında aldığımız haz oranlarından belirliyoruz. İşte diyelim ki yemek yemek 5 birim haz sağlıyorsa bunu ölçebiliyor tıbbi uzmanlar ve söylüyorlar o beyinden kaynaklanan salgılar, elektronların dolaşması, organlara komutları götürmeleriyle ilgili elbette ki birimleri var onların ama ben daha böyle düz bir mantıkla anlatabilirim bunu size. Diyelim ki yemek yemek 5 birim haz veriyorsa, ne bileyim cinsellik 10 birim haz veriyor. Fakat bir madde, o uyaran maddeler, bağımlılık yapan maddeler bir anda 100 birim haz veriyor. Üstüne üstlük bir haz aldığınız zaman yemekten aldığınız hazın yükselmesi, belli bir seviyede seyretmesi ve sonrasında gerilemesi ve bir kez daha bu hazza erişmekle ilgili ihtiyaç duymanız bazen yarım günü bulabiliyor. Fakat bağımlılık yapan maddeler bir saat içerisinde bunu yükseltiyor, geri düşürüyor. Tütün, nikotin bağımlısıysanız eğer, örneğin birinci sigarayı içtikten sonra bir saat içerisinde aldığınız ve beyninizin haz üretimine katkı sağlayan o madde bir saat içerisinde dibe vuruyor ve siz bir tane daha yakmak ihtiyacını hissediyorsunuz. Bir tane daha yakmak ihtiyacını hissediyorsunuz. İşte genç beyin Bunun muhakemesini yapamıyor. Bu daha sonra bana şu türden sıkıntılı süreçler yaşatabilir diyemiyor. Bunu diyemediği için bu hazzın peşine koşması, bu keyfin dibine vurmak için çaba göstermesi, bunun peşinde koşması çok daha olağandır. Bugün biz bağımlılıklara, biz değil, dünya literatürü bağımlılıklara bir beyin hastalığı gözüyle bakıyorlar. Ve bu beyin hastalığının kronik bir hastalık olduğu gözüyle bakıyorlar. Ve ayrıca bunun bir ödül eksikliği sendromu olduğunu da söylüyorlar. Neyin ödül eksikliği mi? Hazzın ödül eksikliği. Ta psikolojinin ilk keşfedildiği yıllardan itibaren ortaya çıkan ilk kuramsal çalışma olan psikanalitik yaklaşımda Freud'un cinsellikle bağdaştırmış olduğumuz, hep o şekilde bağdaştırılmasına alışık olduğumuz o kuramcının, o uzmanın insan yaşamındaki cinsellik ve haz dengesini nasıl kurduğunu hepimiz biliyoruz. En azından kulağımızda vardır. İşte buradan hareketle, aynı mantıkla yaşam hazlardan da kurulu bir olgudur. Ve biz yaşantımızda ne kadar çok sıkıntı yaşarsak, ne kadar çok hüzünlü zamanımız olursa, ne kadar çok yaşamaktan pes ettiğimiz zamanımız olsa da elde ettiğimiz hazlar doğrultusunda yaşama devam edebiliyoruz. Keyifli zamanlarımızdan dolayı hayatımızı sürdürme kabiliyetimizi ve isteğimizi kaybetmiyoruz. İşte bu noktadan hareketle maalesef bu anlamda yasa dışı ya da yasal hiç fark etmez. Bu hazzı üreten, katkı maddelerini yaratan ve bunun ticaretiyle uğraşan kişilerin tam da burayı hedef aldıklarını ve bu haz ihtiyacını gidermek için başta ergenleri hedef aldıklarını görüyoruz. Ayrıca çok özenle inceleyin ve bu söyleyeceklerimi çok dikkatle dinleyin lütfen. Eğlenmek kapitalist kültürde geceleyin dışarı çıkıp bir iki tek bir şey atmaktır. Alkol alınca bir miktar gevşeyip daha rahat eğlenebilmekle eşleştirilmiştir. Ve gece hayatı bağımlılık yapan maddeler ve haz bir arada anılabiliyor günümüzde maalesef. Bunun herhangi bir sınırlamasının olmaması bağımlılığa yönelen ve bağımlılıktan kendisini koruyabilecek muhakeme kabiliyeti henüz gelişmemiş olan o yaş grubu gençlerini de hedefe alan bir görüntüyle karşımıza seriliyor. Dolayısıyla esasında ergenlerle çalışırken bu programın içeriği açısından size iki tane noktada vurgu yapacağım bir program olsun bu istiyorum. Birincisi, ben neden ergen olan evladımla düzgün bir ilişki geliştiremiyorum? Bu kötü bir insan mı olacak? Acaba hayatını idame ettirmek konusunda sıkıntılar mı yaşayacak? Ben bir ömür boyu onun yanında olamayacağım için, ihtiyaçlarını karşılayamayacağım için acaba göz göre göre hayatını ellerinden koparıp götürüyor mu? Gerekli sorumluluğu asla mı gösteremeyecek? Sorunu ve endişesi olan ebeveynlere yönelsin bu program. Bir de acaba benim evladım bağımlı olur mu? Bağımlılığa yatkınlığı var mıdır sorusu. Çok önemli iki soru bu. Eğer evladınızın yaşama dair hazzı, sizin onunla ilgilenme biçiminiz, sizin ona değerli hissettirme şekliniz, sizin onu yetersiz bir birey gibi kendi kendisini algılamasıyla ilgili vurgularınız yoksa, eğer bu birey kendisini yetenekleri kapsamında kabul edilen, yetenekleri doğrultusunda hata yapsa bile hatasının düzeltilebileceği ve bu doğrultuda onun yanında olacağınız bilgisine sahipse, bu inanca sahipse, rahatlıkla sizinle iletişim kurabiliyorsa, çok katı kuralları olan ebeveynler değilseniz, size herhangi bir konuda danışmak, sizden herhangi bir konuda bilgi almak ya da yaşamına dair size herhangi bir şekilde bilgi vermek konusunda çekinceleri ve sıkıntıları yoksa, İlk tepkiniz onu aşağılayan, onu dışlayan, onu yok sayan, onu yetersiz kabul eden, onu hep böyle mi yapıyorsun şeklinde eleştiren bir zihniyette değilse, sizin çocuğunuzun hazzı bu kapsamda araması ve beyninin o gelişmeyen muhakeme kabiliyetini, henüz beyninin içindeki polisin onunla birlikte hayatına dahil olmamasından kaynaklanan başıboşluğundan kaynaklanacak olumsuzluklardan uzak durabilirsiniz demektir. Aksi takdirde eğer çocuğunuz sizden daha çok akranları veya arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi tercih ediyor ve sizden uzak duruyorsa, sizinle iletişim kurmak konusunda çekinceleri ve sıkıntıları varsa, Eğer siz çok işiniz olduğu için çok fazla evde zaman geçiremiyorsanız ya da eve geldiğinizde onu dinlemek yerine halen daha cihazlarınızda maillerinizi kontrol ediyor veya kafanızı dinlemek için başka şeylerle meşgul oluyor. Direkt gözünüzü televizyona bakıp kulağım sende konuş deyip göz teması bile kuramaz durumdaysanız o zaman sizin çocuğunuz haz arayışı içinde olacaktır. Ödül eksikliği sendromu yaşama ihtimali yüksektir. Bakın, kronik bir beyin hastalığı diyorlar bağımlılıklar için. Bilirsiniz, kronik hastalıklar iyileşen hastalıklar değildir. Bilirsiniz, kronik bir hastalık ömür boyu devam eder. Kontrol altında tutulabilmesi için kullanmanız gereken ilaçlar vardır. Özellikle madde bağımlılığının ama diğer pek çok kumar bağımlılığı, sanal bağımlılıklar, alışveriş bağımlılıkları, istifçilik, istifleme bağımlılıkları ve daha pek çok bağımlılık tipi, bağımlı kişilik bozuklukları bu doğrultuda bu ihtiyacı karşılamak için ortaya çıkan bağımlılık türleridir. Ve ne acıdır ki bir kere yakalandığınız takdirde kurtulmanız bir ömür, o dikkatle yaşamanız, tıpkı bir diyabet hastasının bir ömür şeker ölçümünü yapması ve insülinini kontrol altında tutabilmesi için gerekli müdahaleleri anında yapabilir bilince erişmesini gerektirdiği gibi. Tıpkı bir hipertansiyon hastasının bir ömür ne yediğine, hangi ilaçları kullandığını, nasıl bir duygu durumuyla, nasıl bir iklimde, nasıl bir hayatta yaşaması gerektiğini planlıyor olması gibi. Nasıl ki belli saat aralıklarıyla belli ilaçları alması gerektiği gibi bağımlılıktan muzdarip, bu kronik beyin hastalığından muzdarip ya da ödül eksikliği sendromundan muzdarip birey bir ömür bu dikkatle yaşamak zorunda kalacak demektir. Buna özen göstermek gerekiyor. Bir diğeri, ben ergen olan çocuğumla neden anlaşamıyorum? Bu çocuk hiç mi sorumluluk sahibi olmayacak? Bu çocuk bu evde yaşadığının bilincine varmayacak mı? Bu çocuk neden bu evde üzerine düşen görevleri yerine getirmiyor? Neden sanki araba verirsem altına çok ciddi sürat yapacak ve canına kastedecek gibi geliyor bana? Neden bir yere gittiği zaman kendini koruyamama ihtimali var hep aklımda? Neden hep başına bir şey gelecek gibi düşünüyorum? Çünkü böyle bir risk var. Çünkü beyninin içindeki o polis onu kontrol edemiyor. Çünkü o polis henüz orada yok. Çünkü beyin anne karnından doğduktan sonra daha 20 küsur sene gelişimini devam ettiren bir organ ve duygusal zekasının da sosyal zekasının da çalışabilmesi için Belli bir yaşa gelmesi, belli bir muhakeme kabiliyetini fizyolojik olarak da edinmesi, devamında da bunu öğrenmesi gerekiyor. Bunu ona öğretecek olan gelişim süreciyle birlikte sizsiniz. Nasıl ki bir çocuk psikomotor becerileri gelişmeden önce kalemi doğru tutamaz, doğru bir çizgi çekemez. Beyin gelişimi de aynı motor beceriler gibi düşünülecek ve resmedilecek olursa o yeteneğin gelişmediği bir ortamda onun o yeteneklerini sergilemesini bekleyemezsiniz. O olgunluk seviyesine erişmemiş olduğunu kabul edecek, belli bir oranda onu koruyacak, belli risklerin altında olduğunu bileceksiniz. Bu muhakeme kabiliyetine kavuşuncaya kadar belki üniversiteyi bitirmiş olacak. Belki ancak o zaman bu olgunluğu, yetişkin bir insandan beklemiş olduğunuz olgunluğu gösterebilen seviyeye ulaşacak. Ama bu şu demek değildir. Peşini bırakın, nasılsa kendiliğinden oluşacak değil. Çünkü sosyal bağlamda, davranışçı bağlamda, bilişsel bağlamda, fizyolojik bağlamda tüm süreçlerin desteklendikleri takdirde gelecekte kullanım açısından daha faydalı sonuçlara ulaşabildiği görülüyor. Şunu demek istiyorum. Okumayı evde siz de öğretebiliyorsunuz çocuğunuza ama okulda okumayı öğrenmesinin farklı bir usulü vardır. Bilimsel kapsamda yapılan çalışmaların onun gelecekte sadece okuma becerisini elde etmesinin ardından bunu sürdürebileceği kapasitesini artırmasında önemli bir etkisi vardır. Bu sebeple muhakeme kabiliyetini geliştirebilmesi için hata yaptığı takdirde yanında olduğunuzu, bu hatanın nasıl geri alınabileceğini ya da bir kez daha nasıl tekrarlanmayacağını çocukla konuşmanız, belki onun elinden tutup bu hatayı birlikte yapmanız ya da nasıl yaptığını tatbik edip üstesinden gelmenin yöntemini de onunla konuşmanız anlamlı olacaktır. İşte bütün bunlar yapıldığı takdirde öncelikle o beynin henüz gelişmekte olduğunu kabul ederek onu doğrudan size inat yapan, sizin karşınızda bilakis anlattıklarınızı anlamazlıktan gelen, aile terbiyesini kabul etmediğini varsaydığınız bir üslupla size inat yapılmış tutum ve davranışlar olarak değil, tam tersine gelişim basamaklarıyla ilgili içinde bulunduğu durumun böyle davranmasına izin verdiğini kabul ederek bu yolculuğu sürdürmeniz gerekiyor. 18 yaş belki reşit olma yaşıdır. Fakat reşit olma yaşında henüz beynin tam anlamıyla gelişimini tamamlamamış olduğunu tıp bilimi, bugün nörobilim, Nörologlar, psikiyatristler bize anlatıyorlar. Bizler de ergenlerle çalışırken, ebeveynlerle çalışırken bu bilgileri kullanarak, bu bilgilerden hareketle onların kendilerine doğru yolu seçmeleriyle ilgili katkıyı sağlayabiliyoruz. O yüzden bağımlılık o bireyin, o ergenin muhakeme kabiliyetini edinemediği bir zamanda daha yüksek haz tecrübesine erişebilmek, bu hazzı daimi kılabilmekle ilgili tecrübe yaşama arzusundan doğuyor. Bir arkadaşının bu hazzı birlikte yaşayalım etkisinden doğuyor. Eğer siz orada cezalandırıcı, eğer siz orada yargılayıcı, eğer siz orada ona yetersiz hissettiren ve dışlayan bir rol üstleniyorsanız kaybettiniz demektir o genci ya da kaybetme ihtimaliniz yüksek demektir. Bu sebeple bu bilgiye sahip olmak, yolumuzu ergenleri hatta çocukluktan başlayarak bir yetişkinliğe varıncaya kadar bir bireyi yetiştirmenin her yaşta, her ayda, her günde ciddi bir sorumluluk olduğunu ve bu sorumluluğu bir hassasiyetle yerine getirmeniz gerektiği, bizim yetiştiğimiz dönemdeki imkanlarla onların bugün yetişiyor oldukları dönemdeki imkanların da birbirinden çok farklı, imkanlarının çok daha geniş olduğunu bilirsek bunun çok daha ürkütücü olduğu uyarısını da sanıyorum benim yapmama gerek yok. O yüzden bağımlılık beynin henüz gelişmemiş ya da beynin polisinin oraya girmemiş olmasından dolayı, orada oluşmamış olmasından dolayı muhakeme kabiliyetini, dürtülerini henüz kontrol edemeyen, öfke patlamaları yaşayan, duygu patlamaları yaşayan, kapıyı vurup odasına giren, size öfkeli konuşan, bazen saygısızlık eden o gencin bunları yapmasının altında bir takım onun da kontrol edemediği gerekçeler olduğunu bilerek ona yaklaşmanız ve bu doğrultuda onunla bir ilişki döngüsü tutturmanız hem onu bağımlılıktan koruyacak, hem onun gelişimine katkı sağlayacak, hem de bundan sonraki yaşamında doğru basamakları, doğru adımları atarak tırmanmasına katkı sağlayacak. Siz de doğru bir yönde emek vermiş olacaksınız. İsterseniz şimdi önce kendi ilk gençlik yıllarınıza bu sözler bağlamında bir kez daha göz atın ve dönün evdeki ergene bakın. Ben bakıyorum. Bende bir tane var. Dönün evdeki ergene bakın ve sorun bakalım. Doğru mu yapıyorum? Yoksa yapmam gereken başka şeyler de var mı? Bakın, konuşalım.